Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepinize günaydın. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Umarım güzel bir sabaha uyanmışsınızdır. Bugün yine meleklerimizden mesajlar alacağız arkadaşlar. Bakalım bugünün olasılıkları, enerjileri bizim için neymiş? Burç burç öğrenelim bakalım. Evet, Koç burçlarından başlayalım. Günün mesajı, günün enerjisi sevgili koçlar için bakalım neymiş? Koç burcu. Evet, bir kart seçiyorum. Şöyle görselini göstereyim size. Evet, bu yeni girişim için doğru zaman. Olumlu beklentilerinin ardından mutlu bir son geliyor diyor. Bakın siz koçlara. Şu anda hayatınızda neyle meşgul oluyorsanız, çeşitli girişimlerde bulunuyorsanız iş, kariyer ya da farklı konularla alakalı da olabilir. Yani sizin için şu anda gündem teşkil eden neyse arkadaşlar, bu girişimlerinizle alakalı olumlu beklentiler gerçekten de sizi sevindirecek bir durum olacak diyor burada. Yani güzel bir son geliyor diyor sevgili koçlara. Evet, gelelim Boğa burcu arkadaşlarıma. Sevgili boğalar. Bakalım meleklerimizden ne mesaj geliyor sizlere. Boğa burcu. Şöyle görselini göstereyim önce. Arzu ettiğin sonuç çok yakın bir gelecekte gerçekleşecek. Sabırlı ol ve inançlı ol ve zorla oldurmaya çalışma. Yani burada demek ki bu arzularınız, istekleriniz konusunda evet bir şeyler düşünüyorsunuz ama burada biraz sabırlı ol diyor bakın arkadaşlar. Demek ki bu zamanla oluşacak bir şey ama sonuçta olacak ve sizin yüzünüzü güldürecek. O yüzden hani biraz zorlama, biraz acele etme durumlarından kaçınmanızı öneriyor. Sizin için bu öne çıkan konunuz neyse, o arzu ettiğiniz durum neyse. Yakın bir gelecekte de gerçekleşecek diyor siz boğalar için. Evet, gelelim İkizler Burcu'na. Sevgili ikizler. Bakalım kartlarımız sizin için ne diyor? Şöyle görselini göstereyim arkadaşlar.
Yeni bir eve veya iş yerine mutlu bir taşınma hazırlık aşamasında. Bu hareket olumlu yeni enerjiye öncülük edecek diyor. Bazı arkadaşlarım bir mekan değiştirme, bir taşınma durumları olabilir. Evlerinden farklı bir eve geçiş, farklı bir şehre geçiş olabilir belki. Bununla alakalı belki düşünceleriniz vardır ya da şu anda taşınma aşamasında olabilirsiniz. Ya da bunu uzun zamandır düşünüyorsunuzdur ama şu anda henüz adım atmamış olabilirsiniz. Bu hareketle birlikte o enerjilerinizin yenileneceği ve bu enerjinin size iyi geleceğini söylüyor arkadaşlar. Hani derler ya, tebdili mekanda ferahlık vardır. Belki biraz burada sıkıntı çektiğiniz durumlar olabilir. Sıkıntı çekmeseniz bile belki o gittiğiniz yerde kendinizi daha iyi, daha mutlu, daha enerjik hissedeceğiniz bir yer olabilir. Böyle bir şey aklında olan arkadaşlarım, dediğim gibi tereddüt etmeden, burada da çünkü bu kart çıktığına göre sizin için iyi olacağını gösteriyor. O yüzden o yeni enerjilere belki gittiğiniz yerde yeni kişilerle de tanışabilirsiniz. Böyle bir durum da olabilir. Size iyi geleceğini söylüyor arkadaşlar. Evet, yengeç burçlarına bakalım ne geliyor mesaj olarak sevgili yengeçler. Seçelim kartımızı. Şöyle görselini göstereyim size. En iyisini hak ediyorsun. Hayallerin ve arzularınla yıldızlara ulaş ve ödün verme. Burada gerçekten de düşündüğünüz durumlar, hayalini kurduğunuz şeyler neyse arkadaşlar, öne çıkan konularınızla alakalı. Her şeyin diyor sizin için en iyisi olacak ve sen de bunu hak ediyorsun. O hayallerinden kesinlikle ödün verme diyor. Bakın o arzularınıza, isteklerinize ulaşmak için şimdi adım atmanın zamanı gibi gözüküyor siz yengeç arkadaşlarıma. Gelelim aslan burçlarına. Bakalım sevgili aslanlar için ne mesaj geliyor? Şöyle bir çekelim. Evet, görselini göstereyim önce. Aslan burçları. Hayatında yeni fikir ve durumlar ortaya çıkarmak için iyi bir zaman. Seni izliyor, sana rehberlik ediyor ve bu değişimler sırasında seni koruyorum.
Evet, burada hayatınızda yeni fikirler, yeni durumlar veya değişim ve dönüşümler olabilir arkadaşlar şu anda. Belki bir döngüyü tamamladınız, farklı bir döngüye de geçiş yapmak durumunda olabilirsiniz. Ve şu andaki o durumlarla alakalı fikirleriniz, yaşadığınız durumlarla alakalı meleklerinizin de size gerçekten o yolunuzda yardım edeceği söyleniyor. Yani destekleneceğiniz ve korunduğunuz bu değişimlerle alakalı. Hani bazen değişimlere böyle çok sıcak bakmayız. Bazen de böyle ayak diretiriz. Çünkü ne olacağını bilemediğimiz için, ama güzel, hayırlı değişiklikler gerçekten de sizin için şu anda hayatınızda oluşabilir. Evet, gelelim Başak Burçlarına, sevgili Başaklara bakalım. Ne mesajımız gelecek meleklerimizden? Oo, bolluk bereket diyor, bakın çok güzel. Ben bolluk meleğiyim. İhtiyacın olan parayı alacaksın ve bunun nasıl olacağından Tanrı sorumlu. İnancını koru. Yani ilahi olarak böyle ilahi plan üzerinde demek ki böyle bir bolluk bereket gözüküyor sizlere. Ama bunu hani nasıl olacağını da düşünmene gerek yok. O alacağın şeyi, belki de hakkınız olan bir para var, onu alamadınız. Onu alacaksınız, bilemiyorum bazı arkadaşlarım için. İnancını koru, endişelenme, o para, o bolluk bereket sana gelecek diyor burada. Güzel bir mesaj Başak arkadaşlarım için. Ummadık bir yerden de mesela bir para gelebilir belki. <clears throat> İhtiyacı olan arkadaşlarım için. Evet. Gelelim terazi burçlarına. Sevgili arkadaşlarım, teraziler, bakalım. Seçelim kartınızı. Şöyle göstereyim bakın size de. Şimdi öğrenme, çalışma ve bilgi toplama zamanı. Öğrenciliğin tadını çıkart. Çünkü gelecekte bilgini eyleme dökeceksin. Şu anda gerçekten de öğrenci olan arkadaşlarım için de bakın böyle güzel bir mesaj var. Önce her şeyi öğren. O istediğin mesleğe geçebilmek için önce bilgi edin, ondan sonra harekete geç diyor. Yani bilgi etmeden gerçekten o bilgiyi, o hayatınızda ne yapmak istiyorsanız onunla alakalı bütün her şeyi öğrendikten sonra bu çıraklık döneminiz, bilgi döneminiz bittikten sonra gerçekten de çok başarılı olabileceğiniz ve bunları eyleme dökebileceğiniz bir zaman. Burada sadece o bilgileri, o yapmanız gerekeni, o yapacağınız işle alakalı her şeye hakim olmanızı özellikle öneriyor. Bunu hatırlatayım. Yani güzel güzel bilgilerinizi edinip Tabii bu yeni başlangıç yapacak arkadaşlarım için de olabilir. Sadece öğrenciler için değil. Belki hayatınızda yeni bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Farklı bir iş, meslek olabilir. Şu anki düşündüğünüz şeyden farklı bir şey yapmak isteyenler için. Bu konuyu yapmak istiyorsun ama önce öğren, bak, bilgin olsun. Yani bir uzmanlık kazan, bir bilgelik kazan bununla alakalı. Ondan sonra adım at. O zaman her şeyi eyleme dönüştürebileceksiniz ve başarılı olacaksınız diyor bu kartta. Gelelim akrep burçlarına. Sevgili akreplere bakalım ne mesaj geliyor. O yeşil çok güzel bir ton. Bakın. Okuyalım. İnançlı ve umutlu ol. Çünkü ufukta henüz görmediğin olumlu ve yeni bir şey var. Size böyle yeni bir şans, yeni bir güzellik, ufukta görmediğiniz, şu anda bilmediğiniz ama belki de sezgisel olarak hissettiğiniz ama ne olduğunu bilemediğiniz bir durum da olabilir. Henüz göremediğiniz, umarım güzellikler olarak ya da o istekleriniz doğrultusunda tam da istediğiniz bir şey olabilir bu ara hayatınızda. Sürprizlere hazır olun arkadaşlar. Çok hoş bir kart. Gelelim yay burçlarına. Sevgili yaylara bakalım. Meleklerimiz ne mesaj veriyor? Yaylar için de çekiyorum. Evet, şöyle göstereyim kartımızı. Şimdi meleklerden yardım istediğin için ilahi rehberlik ve destek almaya açık ol. Cennetin yardımını hak ediyorsun diyor bakın burada. Şu anda hayatınızda o öne çıkan konuyla alakalı meleklerinizden bazı arkadaşlarım yardım istemiş olabilirsiniz. Destekler size geliyor diyor bakın burada. İlahi olarak da destek gelecek. Ayrıca şu anda henüz istememiş olan arkadaşlarım için, yani meleklerden yardım istememiş olan arkadaşlarım için de tam da zamanı o istekleriniz doğrultusunda hayatınıza girmesini istediğiniz, hayatınıza çekmek istediğiniz ne varsa meleklerinizden yardım isteyin arkadaşlar. Sen bunu hak ediyorsun diyor ve size yardım ediyorlar. Oğlak burçlarına bakalım sevgili oğlaklar. Bakalım ne mesaj geliyor size. Şöyle göstereyim.
Kararını vermek için kendine sor. Hangi yol beni ilahi amacıma daha yaklaştırır? Hangi yol beni ondan uzaklaştırır? Burada bir karar aşamasına girebilirsiniz arkadaşlar. Karar veremediğimiz durumlarda aslında gerçekten de o iki şık arasında kalırız bazen. İki durum arasında, hal arasında kalabiliriz. Bunun için şunu yapmamızı öneriyor bize. Bir düşün, bir kendine sor. Önce birinciyi düşünün, onu olmuş gibi imgeleyin. O anda ne hissediyorsunuz? İyi mi, kötü mü? Sonra diğer seçeneği düşünün. Onu olmuş gibi görün. Hangisi içinizi daha ferahlatıyorsa onu seçin diyor bakın burada. O iyi olan seçenek sizi amacınıza doğru yönlendiriyor diyor. Kalbimize sormak, içimize sormak, sezgilerimizle hareket etmek bazen çok değerli. Tabii bazen mantığımızla da hareket etmemiz gereken zamanlar oluyor. Evet, kovalara geldik sevgili kovalar. Bakalım günün mesajı neymiş sevgili kovalara? Oo, şöyle göstereyim. Baş melek İsrafil'den gelmiş. Burada meleklerin adları da var arkadaşlar. Ben hepsini okumuyorum. Bu baş melek İsrafil olunca biraz dikkatimi çekti. Çünkü bildiğimiz bir baş melek. Hepsini her arkadaşım bilemeyebilir. Ben de aslında bu kartları yeni aldım. Sizinle ilk defa kullanıyorum. Bakalım baş melek İsrafil ne diyormuş? Kendinde ve başkalarında karşılaştığın fiziksel sıkıntıları iyileştirmene yardım ediyorum. Sen de benim gibi bir şifacısın diyor bakın. Kova burçları çok güzel bir kart. Şu anda sıkıntınız varsa, fiziksel ya da ruhsal rahatsızlıklarınız varsa arkadaşlar, belki de şifalanma zamanı, belki doğru bir adres, doğru bir doktor bulacaksınız. Melekleriniz bu konuda size yardım edecek. Umarım öyle olur. Hayatınızda gerçekleşir. Yani bir sıkıntısı, bir hastalığı olan arkadaşlarım için. Dediğim gibi fiziksel de olabilir, ruhsal da olabilir bu rahatsızlık. Şifalanacağınız bir gün olabilir, bir zaman dilimi olabilir. Çok güzel bir kart. Aynı zamanda sizin de bir şifacı olduğunuzu söylüyor. Belki bu keşfetmediğiniz bir yönünüz. Çoğu kova arkadaşımda belki böyle bir enerji var. Ellerinizle şifa vermek. İnternetten de araştırabilirsiniz. Her zaman bahsediyorum. Reiki enerjisinden Reiki alabilirsiniz belki. İnternette var, onu da araştırabilirsiniz. İnisiyasyon yoluyla alınan bir enerji, Reiki enerjisi. Bu sayede kendinize ve sevdiklerinize ellerinizle şifa verebiliyorsunuz ve uzaktaki insanlara da sembollerle şifa gönderebiliyorsunuz. Neden olmasın? Bazı kova arkadaşlarımın da böyle bir şifacılık yeteneği ve belki içinde henüz çıkmamış bir durum olabilir. Yani keşfetmediğiniz bir şey olabilir arkadaşlar. Bir düşünün derim ben.
Evet, sevgili balıklara bakalım. Ne mesaj geliyor balık arkadaşlarım? Evet, şöyle göstereyim size. Yeni psişik ve ruhsal deneyimler dünyaya ve kendine bakış şeklini değiştiriyor. Ruhsal yeteneklerinin çalışma, dua ve meditasyon yoluyla açılmasına izin ver diyor balıklar. Bakın çok güzel bir öneri. Belki şu anda gerçekten çalışma yapan arkadaşlarım olabilir. Spiritüel olarak böyle bir yolda olabilir, ruhsal yeteneklerini açmayla alakalı. Ve özellikle su grupları bu yeteneklerinin daha da üstün olduğu bir gruptur. Su kartları, su grupları, yani yengeç, akrep, balık zaten meraklıdırlar da bu ruhsal öğretilere özellikle. Meditasyon yapabilirsiniz, dediğim gibi dualar, namaz kılmak olabilir. Yani kendinizi nasıl iyi hissediyorsanız esma çekmek olabilir. Dediğim gibi Reiki almak olabilir. Reiki de çok güzel ve güçlü bir enerjidir. Şifa verme enerjisi vardır çünkü kendinize ve başkalarına. Bu yolda kendinizi daha da ilerlemenize meditasyon ya da bazı çalışmalarla bunları yapmanızı öneriyor arkadaşlar. Sezgilerinizin de çok güçlü ve çok açık olduğunu söylüyor burada. Yani o ruhsal yeteneklerinizi biraz daha böyle ileriye götürme konusunda size bir mesaj geliyor sevgili balıklar. Çok güzel. <coughs> Çok pardon. Ve bu psişik yeteneklerinizi ilerlettiğinizde de gerçekten de dünyaya farklı bir bakış açısıyla bakabileceğiniz ve kendinizi daha belki güvende, daha iyi hissedeceğiniz bir gün ya da zaman dilimi olabilir sizler için. Evet arkadaşlar, mesajlarımızı da aldık. Umarım gününüz çok güzel geçer. Her şeyin istediğiniz gibi olması dileğiyle sevgilerimi yolluyorum size.